Paralel yapı soruşturması kapsamında tutuklu bulunan Yılmazer, Dink soruşturması çerçevesinde savcıya şüpheli sıfatıyla ifade verdi. İstanbul Adalet Sarayı'ndaki savcılık sorgusunun ardından mahkemeye sevk edilen Yılmazer hakkında tutuklama kararı çıktı. Eski Emniyet Müdürü daha sonra tekrar cezaevine gönderildi. Dink cinayetinde kamu görevlilerinin ihmali olduğu iddiasıyla başlatılan soruşturmada şu ana kadar eski İstihbarat Daire Başkanı Ramazan Akyürek'in de aralarında bulunduğu dört polis tutuklanmıştı. K P S S'de usulsüzlük iddialarına yönelik Adıyaman merkezli üç ilde gerçekleştirilen operasyonda bir kişi tutuklandı. Gözaltına alınan on iki kişiden ikisi ifadelerinin alınmasının ardından serbest bırakıldı, onu ise adliyeye sevk edildi. Savcılık sorgusunun ardından mahkemeye sevk edilen altı kişiden biri tutuklandı, beş kişi serbest kaldı. Operasyon Adıyaman, Van ve Şanlıurfa'da eş zamanlı olarak yürütülmüştü. Zanlılar elektronik sistem üzerinden kopya çekmekle suçlanmıştı.